Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muzlu, kivili, limonlu, portakallı ve karadutlu smoothie'ler yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. İlk önce muzlu ve kivili smoothie'mizi yapalım. Onun için gereken malzemeler: üç tane muz kullandım. Kullandığım muzların boyutu küçük olduğu için üç tane kullandım. Normalde iki tane kullanabilirsiniz. yüz milim laktozsuz süt, bir çimdik zerdeçal, bir kivi, beş altı yaprak nane yaprağı, isteyenler fesleğen de kullanabilir. Malzemelerimiz bu kadardır. Mutfak robotuna malzemelerimizin hepsini ekleyip güzelce mutfak robotundan geçirelim. Sütün yerine isteyenler yoğurt da kullanabilirler. Şimdi portakallı ve limonlu smoothie, C vitamine bay olan. Onun için gerekenler: bir büyük boy portakal, yirmi beş milim limon suyu, elli milim portakal suyu, bir yemek kaşık dolusu üzüm pekmezi, bir yemek kaşık da süzme yoğurt. Malzemelerimizin hepsini karıştıralım ve güzelce mutfak robotundan geçirelim. İsterseniz kullanacağınız meyveleri buzlukta dondurup o şekilde de kullanabilirsiniz. Tercih sizindir. yüz elli gram karadut buzluktan çıkarmış oldum. Bir yemek kaşık dolusu bal, bir yemek kaşık dolusu tahin, yüz milim de laktozsuz süt kullandım. Sütün yerine isterseniz yoğurt da kullanabilirsiniz. Malzemelerimizin hepsini güzelce mutfak robotundan geçirelim. Bu şekilde smoothie'lerimizi hazırlamış olduk. Gördüğünüz gibi harika görünüyorlar. Mutlaka deneyin. Çok da pratik, çok da lezzetli. Hepinize şimdiden afiyet olsun.